Şimdi mesela kontenjanı yüksek olan bölümlerden bir tane örnek vereceğiz. Haberde de vereceğim ben bunları. Matematikte 108 binlik bir farktan söz ediliyor. Hemşirelikte mesela 29 bin, veterinerlikte 46 bin, diş hekimliğinde 6400, tıpta 303.800 gibi bir farktan söz ediliyor. Örneğin devlet üniversitelerinde geçen sene tıp 29 binden alırken bu sene en son 22.500'lerden almış. Şimdi kontenjanı yüksek eşit ağırlık bölümlerine baktığımızda da 200, mesela işletmede 257 binlik bir farktan söz ediliyor. İşte çalışma ekonomisinde 2378 gibi gidiyor. Hukuk fakültesine hemen örnek vereyim size. En düşük 65 binde girilirken bu yıl 37.500 ile tamamlanmış durumda. Bu verileri ben haber olarak da kullanacağım. Pervinkaplan.com'a koyacağım. Orada da bakarsınız. Ama mesela psikolojide tam tersi bir tablo oluşmuş. Geçen sene 176 binden almış bu bölüm. Bu sene de 191 binden alıyor.